Yalnız NRW Star Gazetesi genel yayın yönetmeni var. Bu Almanya'da yayın yapan bir Türk gazetemiz bizim. Mustafa Bey, sizin bir sorunuz var mı? Bir 10 dakikamız kaldı. Hatta 8 dakikamız.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızı da çok tuttuk. Sizin de bir sorunuz varsa alalım. Ondan sonra yavaş yavaş toparlamak isteyeceğim açıkçası.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza. 2025 yılında biliyorsun Türkiye ile imzalanan iktisadi ve bir mali işbirliği anlaşması yapsınız. Bu kapsamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne 18,5 milyar lira ödenek tahsis edildi. Biliyorsunuz bu anlaşma Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ekonomik kalkınmasına nasıl bir katkı sağlayacak efendim?
Tabii bizim de burada cari açıklarımız var. Altyapı yatırımları için finansmana ihtiyaç var. Biz burada uluslararası finans çevrelerinden uygun koşullarda kredi bulmakta da zorlanıyoruz. Çünkü devletimiz uluslararası camiada gerekli ilgiyi göremiyor. Dolayısıyla Türkiye'miz bu gibi konularda bize yardımcı oluyor. Ama şunu belirtmem lazım. Yıllar itibariyle gayri safi milli hasılaya göre aldığımız katkı azalmaktadır. Bu da güzel bir şey. Çünkü demek ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kendi kaynaklarıyla kendi cari bütçesini karşılayabiliyor.
Çok önemli.
Bazı yatırımlarını yapabiliyor. Çünkü eskiye göre gerçekten hem ekonomi büyümüştür, hem ekonomi kayıt altına alınmıştır ve devletin geliri de reel anlamda artmıştır. Bunlar da tabii dediğim gibi bu ihtiyaçların karşılanmasına büyük bir kaynak yaratmıştır. Ama Türkiye'nin desteği, çünkü nüfusumuz da artmıştır. Ekonominin gelişmesiyle tabii ki altyapı yatırımlarına ihtiyaç da artmıştır. Çünkü yol yapman lazım, elektrik santralı kurman lazım, hastane yapman lazım gelişmeyle birlikte. Şimdi bütün bunlar altyapı yatırımlarıdır. Dolayısıyla Türkiye'miz bu konularda yardımcı oluyor ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Doğu Akdeniz'de bağımsız Türk devleti olarak daha da güçleniyor. Dolayısıyla biz Türkiye'mize her zaman teşekkür etmeye devam edeceğiz. Çünkü neticede bir fedakarlık vardır. Ama karşılığında da en güneydeki bu bölgenin serhat bekçileri Kıbrıs Türk'ünün öz vatanı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Anavatan Türkiye Cumhuriyeti işbirliği içerisinde hem mavi vatanda hem gök vatanda her türlü ulusal çıkar ve menfaatlerin korunması bakımından bu bölgede daha güçlü bir milli varlık ve dolayısıyla bizlerin buradaki her türlü mücadelesi de dolayısıyla bir yerlere getirilmiştir. Çünkü bu mücadele boşa da gidebilirdi. Ama şimdi bütün bu fedakarlıklar, bütün bu yatırımlar bağımsız bir Türk devleti, Mavi Akdeniz, Mavi Akdeniz'in Serhat Bayraktarı'nda değil, Selçuk Bayraktarı pardon, Mavi Akdeniz'in kalbinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Mücahidin Devleti, bütün Türk dünyasının en güneydeki serhat bekçileridir. Bu da önemli. Değil mi?
Bir de bir soru daha sorayım da bu şey.
Peki Sayın Cumhurbaşkanımız bir saniye, bir de. Evet, soru buyur lütfen.
Sayın Cumhurbaşkanım, bu Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki gerek ekonomik ve gerek savunma anlaşmaları son zamanlarda dikkat çekici bulunuyor. Bu anlaşmaların halk nezdindeki yansıması nasıl efendim şu anda Kıbrıs'ta?
Vallahi bunlar hep tabii önemli uluslararası bağlantılardır. Yani Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti Devleti bağımsız bir devlet olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin de tanıdığı, bu çok önemli yani Türkiye Cumhuriyeti'nin tanıdığı bir devletle iki devlet arasında ilişkiler, bütün bunları yasal zeminde hukuki anlamda da tabii ki değerli kılmaktadır.
Tanıdı.
Ve bu yıllardan beridir devam etmektedir. Benim 2010-15 yıl arasında 5 yıla yakın Maliye Bakanlığı vardı ve bu konularda ne kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin ciddi bir şekilde bu konuları sürdürmekte olduğunu en iyi uzmanlarıyla, Türkiye Cumhuriyeti tabii Osmanlı Devleti'nin devamı çok tecrübe var. Çok birikim var. Ve bütün bu tecrübeyi, bu çok önemli. Sadece para değil. Bütün bu tecrübeyi bizlerle paylaşması. Şimdi şu anda dijital bir dönüşüm vardır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Türkiye bunu yaptı. Şimdi bu dijital dönüşümü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de gerçekleştirmek bu yapı içerisinde öyle sandığı kadar kolay değildir. Çünkü genç bir devlet, genç bir cumhuriyet ve insan kaynakları bakımından sıkıntılar var. Çünkü nüfusumuz belli. Bu nüfus içerisinden donanımlı, tecrübeli insanları bulup bütün bu hedeflediğimiz dönüşümü gerçekleştirmek hiç de sanıldığı kadar kolay değil. Ama Türkiye bize ki paradan daha önemli tecrübesini de veriyor. Uzmanlarını da gönderiyor ve burada bu devleti inşallah müreffeh yarınlara bütün bu anlattığımız çerçevede taşıyabileceğiz ve bu devlet daim olacaktır. Kurum ve kuruluşlarıyla her türlü altyapısıyla.
Sayın Cumhurbaşkanım, işiniz kolay değil.
Evet.
Hele bu yeni dünyada hiç kolay değil. Ama ben sizin ve Kıbrıs halkının, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bunu başaracağından hiç kuşkumuz yok. Çok az bir süremiz kaldı. Sizin de eklemek istediğiniz, sizin Avrupalı Türklere söylemek istediğiniz bir şey varsa son cümleleriniz olarak onları alalım. Ondan sonra yavaş yavaş kapatmak istiyorum açıkçası.
Ben sizlere çok değer veriyorum. Bu 7 milyon Avrupa'da yaşayan insanlarımız bizim için çok değerli kardeşlerimizdir. Bu kardeşlerimize her vesileyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni keşfetmeye hepsini davet ediyorum.
Kesinlikle. Ben sizi sosyal medyadan takip ediyorum.
Bugün bu insanlarımız,
Öyle bazen fotoğraflar paylaşıyorsunuz ki Kıbrıs'tan hayran olmamak mümkün değil. Yani Kıbrıs'ın bilinen dışındaki yerleri paylaşıyorsunuz bazen. Görüyorum bazen.
çok teşekkür ederim. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti yavaş yavaş Kıbrıs'ımızı çok iyi tanıyor. Gelen giden çok. Geçen gün Ada Kıbrıs'ın tanıtımı vardı İstanbul'da. Kıbrıs'ın turizmini sordum. Kaç sefer var her ay? 2000 sefer dediler. İnanamadım. 2000 sefer. Yani Türkiye'nin her noktasından uçak gelip gidiyor. Ayda yani saymadım bilemem ama öyle bir rakam verildi bana. Şimdi bu bağlantıların charter seferler ve benzerleriyle Avrupa Birliği ile ve Almanya ile Hollanda'da olmasını istiyorum. Çünkü bu 7 milyon Türk insanı bizlerin kardeşleridir. Ve gelen giden çoktur. Yani eskiye göre Almanya'dan, Hollanda'dan Türkler gelip gidiyor. Turizmler gelip gidiyor. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Antalya, Bodrum ve benzeri tatil yerleriyle bir bakıma artık aynı değere koyuyorlar ve dolayısıyla 7 milyon kardeşimizin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni keşfetmeleri ve buraya gelip gitmeleri, burada yatırım yapmalarını, burada turizm ve benzeri etkinliklerde bizlerle birlikte olmalarını çok arzu ediyorum. Dolayısıyla bu duygularla her vatandaşımıza çok samimi duygularımla onlara bir kez daha teşekkürlerimi belirtmek istiyorum.
Biz de çok sağ olasınız Sayın Cumhurbaşkanım. Bizi onurlandırdınız. Sizi ağırlamaktan büyük onur duyduğumuzu tekrar altını çizmek istiyoruz. Çok sağ olasınız.
Sağ olun, iyi akşamlar diliyorum. Çok teşekkür
Kıbrıs'a çok
İyi akşamlar Sayın
ederim.
sevgiler, iyi akşamlar.
Cumhurbaşkanım.
İlhan Bey, iyi akşamlar Güven Bey.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.